Bunları söylemeye halim yok, biliyor musun? O kadar yoruldu ki bu bedenim ve de kalbim. Senden uzaktayım. Bir asır uzakta. Seni herkesten çok sevmedim mi ben? Bir gece sabaha kadar kapında beklemedim mi ben? Karşına geçip seni seviyorum diyerek ağlamadım mı ben? Ailemi karşıma alıp onu seviyorum, sadece onu demedim mi ben? Sana bir şey olur diye her dakika yanında olmak istemedim mi ben? Sabahlara kadar sadece seni düşünmedim mi ben? Herkese yalnızca o var kalbimde demedim mi? Sana bir şey olduğunda kalbim acımadı mı? Sen mutlu ol diye her şeyine tamam demedim mi? Senin gözlerine bakarken gözlerindeki ışığı hiç mi görmedin? Kalbimin atışı hiç mi kalbine ritim vermedi? Yıllar boyunca bana yaptıklarına karşın senden kopamamam hiç mi etkilemedi? Sen üzülme diye, mutlu ol diye vazgeçmedim mi? Uğruna namusum demedim mi ben sana? Gerçekler bu ki benimle oynamadın mı? Gururumu ayaklar altına almadın mı? Tekrar beraber olduktan sonra beni terk etmedin mi? Gerçekler bu ki ilk aşk asla unutulmaz derler. Hani ilk aşkındım? Hani senin için değerliydim? Beni yine sen terk etmedin mi? Ben ne zaman ayrılalım dedim ki sana? Belki bunu defalarca izlersin. Belki de yarıda bırakırsın. Ayrıldığımızın birinci ayı. Bana çok şey bıraktın aslında. Son gidişinden sonra daha bir olgunlaştım. Nerede ne adım atabileceğimi öğrendim. İnan bana çok şey yazmak istiyorum. Yazıyorum da. Ama bir şey engel oluyor, siliveriyorum tekrar tekrar. Her şeyin bir bedeli var, biliyorum. Ve ben de bu bedeli ödüyorum. Ödediğim bedel sensizlik, yalnızlık. Oysa yüreğim her şeye rağmen mutlu olmanı diliyor.